Acaba balkon kankam nerede ya? Yıllardır gelmiyor kendisi. Aha bu da lan. Oğlum yatağımdan nasıl çıktın? Gel gel. Konuşma bu. Gel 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 ya şöyle gel. Bak seni ben küçülttüm. Ben zaten küçüğüm, gel. Gel gel gel. Atla şimdi. Hı hı hı. Kafa atam. Ben canım acıdı. Oğlum boksör böyle bir şey. Gel gel. Gel lan video izleyek. Top mu oynayacağım lan?
Ece yarın akşam Akın arabayı alacak. İş yerine orada.
Bak bak. Kafanı böyle bir atalım topu. Neyse ben tek başıma oynayayım. Abi beni oynatmadın. Seni tabii ki de oynatacağım oğlum.
Sen gel beraber alışverişe mi?
Şaka yaptım. Ama alsana topu. Abi sert buldum diye. Roblox'ta bir oyun var.
Gidelim o zaman, çay koyma, oraya gidelim. Tamam, çay koyma, iptal et, çay oraya gidelim.
Bu arada biz Aydos'a gideceğiz galiba. Seni de götüreceğim, tamam mı? Tamam abi. Oğlum velet gibi oldun ya.
Lan soyuyoruz, çay koyar ya.
Evet öyle git. Yani öyle git dedim de neredesin lan? Bir saniye. Evet açtım. Bu arada çok küçücük. Çünkü o küçük oldu. Böyle yürünmemiş. Oğlum neredesin ya? Çocuk yerde kayboldum.